Yaşlı bir adam eve dönüyordu, yolda bir çift sandalye gördü. Dedi ki, "Bunlar oğlumun eşine aldığı aynı sandaletler. Numara 6." Emin olmak için numaraya baktı ve gerçekten 6'ydı. Onların gelinine ait olduğunu anladı ama komşunun evinin önünde olduklarını görünce şaşırdı. Gelin iş seyahatindeyken eve döndü ve oğlu sordu. "Baba, endişeli görünüyorsun. Ne oldu?" Yaşlı adam cevap verdi. "Oğlum, eşinin sandaletlerini arkadaşının evinin kapısında gördüm." Oğlu dedi ki, "Ne diyorsun baba? O iş seyahatinde. Nasıl onun olabilir? Başkasına aittir." Baba ısrar etti. "Hayır, onlar senin aldıklarının aynısı. İnanmıyorsan benimle gel." Birlikte arkadaşının evine gittiler. Baba sandaletleri gösterdi ve oğlu eşinin olduğunu doğruladı. O eşini aradı. Kadın sevgilisiyle birlikteydi ve dedi ki, "Bu kocam, açmayacağım. Sonra toplantıda olduğumu söylerim." Kapı zili çaldı ve sevgilisi kapıyı açtı. Gelenler arkadaşı ve yaşlı adamdı. Onları içeri davet etti. Arkadaşı su istedi ve sevgilisi su getirmeye gitti. Kadın sordu, "Kim geldi?" O cevapladı, "Kocan ve kayınbaban." Kadın dedi ki, "Onlara toplantım olduğunu söyle, bir şekilde gönder." Sevgilisi suyu getirdi, arkadaşı sözde gelini aramak için telefon etti. Ama zil sesi sevgilinin cebinden geldi. Oğlu sesi tanıdı ve dedi ki, "Bu eşimin telefonu." Sevgilisi inkar etmeye çalıştı ama oğlu bağırdı. "Yeter artık, bu onun telefonu." Sonra seslendi. "Sofya, saklandığın yerden çık. Burası saklanacak kadar büyük bir ev değil." Kadın ortaya çıktı. Yaşlı adam dedi ki, "Demek bu senin iş toplantın ha. İyi ki bu sandaletleri gördüm, yoksa yıllarca gizleyecektin. Oğlum sana sevgi ve özgürlük verdi ama sen ona ihanet ettin." Oğlu dedi ki, "Eğer gerçekte kim olduğunu bilseydim seninle asla evlenmezdim." Ve ekledi. "Yeter, söyleyecek bir şey kalmadı. Bugünden itibaren onunla kal. Eşyalarını ve boşanma evraklarını göndereceğim. Yorumlarınızı bırakın. Koca sadakatsiz eşini terk ederek doğru kararı verdi. Hikayeyi beğendiyseniz kanala abone olun ve kırmızı kalp gönderin.